Tamam, normal yiyecekmiş.
Hadi şimdi şu masayı götüreceğim. Ekmeği şey yiyeceğim. Hayır hayır. Şu masaya ben dedim.
Evet arkadaşlar.
Ayşe.
Şimdi de böyle mangal keyfi Ceyhan Geneli sayfası olarak buluştuk, toplandık. Sağ olsun İlçe Ocağı Başkanı Burak Türker ekibiyle geldi. Onlar da bu işin mimarı zaten onlar da. Sağ olsunlar. Bu işe el attılar. Yenildi, içildi ve yeniliyor hala, içiliyor.
Hatırladım ben.
Başkanım canlı yayındayız. Bir şey Sayfa üyelerine
Saygılar, selamlar. Herkesi davet ettik. Keşke hep birlikte yeseydik ama onların eksikliğini hissediyoruz şimdi.
Ben gerekeni anlattım az önce zaten. Tarif ettim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar başkanımız ve Ülkü Ocağı'nın hemen hemen tamamı buradalar. Diğer misafirler de buradalar. Sağ olsunlar. Bu şekilde devam ediyor. Böyle güzel etkinliklerin hep olmasını, Ceyhanlılara sunulmasını temenni ediyorum.